Merhaba arkadaşlar, Ö A B T sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Coğrafya Ö A B T iki bin on üç sorularını çözüyoruz. İkinci sorumuz şu şekilde. Yukarıda bir bölümü verilen topografya haritasındaki alanın niteliğini anlayabilmek için aşağıdaki bilgilerden hangisine kesinlikle ihtiyaç vardır demiş. Arkadaşlar bu topografya haritasının bir bölümünü anlayabilmek için, e, biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Mesela eki arkadaşlar ekidistans diye bir ifade var değil mi arkadaşlar? Ekidistans. Arkadaşlar parmağımla yazıyorum, çok yazamıyorum ama siz anladınız. Ekidistans arkadaşlar neydi? İki tane izohips arasındaki mesafeyi belirler arkadaşlar. Örneğin işte elli elli gitti, yüz yüz gitti gibi bunu ifade edebiliriz. Tamam. Değerli arkadaşlar biz buraya baktığımız zaman herhangi bir noktanın yükseltisi verilmedi. Şimdi diyelim ki biz herhangi bir izohips üzerine bir elli rakamını yazdık. Siz biliyor musunuz ki burada kaçar kaçar gittiğini arkadaşlar? Hayır, anlayamazsınız. Bir tane izohipsin, e, yükseltisinin verilmesiyle bu anlaşılmaz arkadaşlar. Değil mi? En az iki tane olması lazım. Yani en az anlaşılması için. Haritanın ölçeği verilmelidir arkadaşlar. Zaten izohipslerde arkadaşlar ölçek olmasa da olur. Bunu da eledim. Haritanın yönü verilmesi lazım arkadaşlar. Zaten bu harita mı değil mi onu da bilmiyoruz arkadaşlar, değil mi? Haritanın, e, olduğunu da söyleyemeyiz. Bu da gitti. En az iki farklı eş yükselti eğrisinin değeri verilmelidir. Evet arkadaşlar, işte aradığımız cevap bu. İki tane izohipsin değeri verilirse biz biliriz ki arkadaşlar bu topografya haritası yükselti nerede fazla, yükselti nerede az bunu bilebiliriz. Ana eş yükseltinin eğrisinin değeri verilmelidir arkadaşlar demiş. Aslında E ile A aynı şeyi ifade ediyor arkadaşlar. İkisi de farklı cümlelerden kurulmuş ama aynı şeyi ifade ediyor. Burada cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Ee, sorumuz bu şekildeydi. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar.